Açılarına göre özel dik üçgenler. A 30 60 90 dik üçgeni, B 45 45 90 dik üçgeni. Birincisi 30 60 90 dik üçgeni. 30 60 90 üçgeninde 30 derecenin karşısındaki A birim ise 90 derecenin karşısındaki yani hipotenüs bunun iki katıdır. 2A olur. 60 derecenin karşısındaki de A kök 3 olur. Örneğin ABC dik üçgeninde 30 60 90 üçgeninde 30 derecenin karşısındaki 4 ise 90 derecenin karşısındaki 2 katı 8'dir. 60 derecenin karşısındaki de 4 kök 3 olur diyoruz. Yine ABC dik üçgeninde 90 derecenin karşısındaki 30 60 90 üçgende 90 derecenin karşısındaki 12 olarak verilirse bize 30 derecenin karşısındaki 6, 60 derecenin karşısındaki de 6'nın kök 3 katı olur. Örneğin ABC dik üçgeninde C açısı 60 derece, B açısı 90 derece ise A açısı 30 derece. Şimdi 90 derecenin karşısındaki 4 kök 3 ise 30 derecenin karşısındaki 4 kök 3'ün yarısıdır. O da 2 kök 3'tür diyoruz. 60 derecenin karşısındaki de 30 derecenin karşısındakinin kök 3 katı. Yani 2 kök 3'ün kök 3 katı da 2 çarpı 3 olur. Kök 3 çarpı kök 3 3 olarak çıkar diyoruz. 2 kere 3 6'dır. Örneğin ABC dik üçgeninde B açısı 90 derece, C açısı 30 derece, A açısı 60 derecedir diyorum. 30 derecenin karşısındaki 4 kök 2 ise 90 derecenin karşısındaki 2 katı 8 kök 2 olur. 60 derecenin karşısındaki de 30 derecenin karşısındakinin kök 3 katıdır. 4 kök 2 çarpı kök 3'ten 4 kök 6'ya eşittir. Örneğin ABC dik üçgeninde BC uzunluğu kök 15, B açısı 90 derece, A açısı 60 derece. Diğer kenar uzunluklarını bulalım. Burada arkadaşlar 60 derecenin karşısındaki kök 15 verilmiş. Kök 15 nedir? Kök 3 çarpı kök 5'tir. 30 derecenin karşısındaki ne olacak arkadaşlar? 60 derecenin karşısındakinin kök 3'e bölümü olacak. Dolayısıyla burası kaç olması gerekiyor? Kök 5 olması gerekiyor. Kök 5'in kök 3 katı kök 15 olur. 90 derecenin karşısındaki de 30 derecenin karşısındakinin 2 katı 2 kök 5 olur. Örneğin ABC dik üçgeninde A açısı 30 derece, C açısı 90 derece.
ise AC ve AB uzunluklarını bulalım. Şimdi burada arkadaşlar B açısı kaç derece olacak? 60 derece olacak diyorum. 30 derecenin karşısındaki kök 7 ise 90 derecenin karşısındaki 2 kök 7 2 katı olacak. 60 derecenin karşısındaki de kök 7'nin kök 3 katı olacak. Kök 7 çarpı kök 3, bu da karekök 21'e eşittir. Örnek. Şekildeki ABC dik üçgeninde AC CB'ye dik, AB 6 santim, B açısı 60 derece ise BC ve AC kaçar santim diye sorulmuş bize. Önce A açısı kaç derecedir? 30 derecedir. 60, 90 daha 150, 180 olması için 30 derece olması gerekiyor. 90 derecenin karşısındaki 6 santim ise 30 derecenin karşısındaki 6'nın yarısı 3 santim eşittir. 60 derecenin karşısındaki de 3'ün kök 3 katıdır diyoruz. BC 3 santim, AC de 3 kök 3 santim olur. Yandaki şekilde verilen ABC dik üçgeninde AC AB'ye dik, BC 8 santim, ABC açısı 60 derece olduğuna göre AC kaç santimdir? Önce ABC üçgeninde C açısı kaç derecedir? 30 derecedir. İç açıları toplamı 180 derece olması için. 90 derecenin karşısındaki 8 santim ise 30 derecenin karşısındaki 8'in yarısı 4 santimdir. 60 derecenin karşısındaki de 4'ün kök 3 katıdır. Yani 4 kök 3 santim olur. Cevap B şıkkı. Örnek. Mesut merdivenleri kullanarak yandan görünümü kare şeklindeki duvarı aşarak elma ağacına gitmek istemektedir. BC 6 metre, FG 4 metre ise Mesut'un A noktasından G noktasına gidinceye kadar alacağı yol en az kaç metredir? Önce arkadaşlar burada duvarımız kare şeklindeymiş. Bunu belirliyorum. Kare şeklindeki duvarın BC uzunluğu bize 6 metre verilmiş. Bunlar her biri 6'şer metre olacak diyoruz. Kare şeklinde olduğu için. 30 derece, 60 derece dik üçgen elde ediyorum. 60 derece verilmiş. Burası da 30 derece. Şimdi buna göre arkadaşlar 30 derecenin karşısındaki 6 metre ise 90 derecenin karşısındaki 12 metredir diyoruz. Yani AC uzunluğu 12 metre olacak. Buradan 60 derecenin karşısındaki 6 metre ise EF uzunluğu yani 30 derecenin karşısındaki 6 bölü kök 3 metredir. O da eşittir.
6 kök 3 bölü 3'tür. Kök 3 de hem payı hem paydayı genişletecek olursak 3 ile 6 sadeleşir. 2 kök 3 olur. Yani EF uzunluğu 2 kök 3 metredir. 30 derecenin karşısındaki 2 kök 3 ise 90 derecenin karşısındaki 2 katına eşit. Yani 4 kök 3 metre olur. Buradan A noktasına yola çıkan Mesut AC, CD, DF ve FG yollarını alır. Bunlar da 12 artı 6 artı 4 kök 3 artı 4 metredir. Topladığımızda 12 artı 6 18, 4 daha 22, 22 artı 4 kök 3 metre olur. Cevap B şıkkıdır. Örnek ABC üçgeninde BAC açısı 120 derece, AB AC'ye eşit 6 santim, alan ABC nedir? Bu tür sorularda 120 derece ikizkenar üçgen olduğunu görüyorum. İkizkenar üçgende tepe açısından tabana dik olacak şekilde indirdiğim bu yükseklik arkadaşlar ne yapıyor? Tabanı iki eş parçaya bölüyor. Burada 120 dereceyi de yine açıortay olduğu için 60'a 60 şeklinde böler. Burası 30 derece, B açısı da 30 derece olur. 90 derecenin karşısındaki 6 santim ise 30 derecenin karşısındaki 3 santimdir. 60 derecenin karşısındaki KC uzunluğu da 3 kök 3 santim olur. BK uzunluğu da 30 derecenin karşısındaki 3 ise 60 derecenin karşısındaki 3 kök 3 olduğu için KC ve BK eşit olduğu için de denilebilir. 3 kök 3 santim olur. Alan ABC neydi? Yükseklik çarpı taban bölü 2. Yüksekliğimiz 3 çarpı tabanımız arkadaşlar 3 kök 3, 3 kök 3 daha 6 kök 3'tür. 6 kök 3 bölü 2. Buradan arkadaşlar sonuç 2 ile 6 sadeleştiği için 9 kök 3 olur diyoruz. Burada arkadaşlar 120 30 30 ikizkenar üçgeninde 30 derecenin karşısındaki A ise diğer 30 derecenin karşısındaki de A'dır. 120'nin karşısındaki A'nın kök 3 katıdır. Her zaman bu şekildedir. Örneğin 30 derecenin karşısındaki 4 ise diğer 30 derecenin karşısındaki de 4, 120'nin karşısındaki 4 kök 3 olur. Tabi bunu arkadaşlar ne yapabiliyoruz? Yükseklik çizerek tepe noktasından 30 60 90 üçgenine benzeterek de bulabiliyoruz.
Örnek, şekildeki ABC dik üçgeninde AD 2 santim, DC 10 santim ve DCB açısı 30 derece ise x kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar BCD üçgeninde D açısı 60 derece olur. 90 derecenin karşısındaki 10 ise 30 derecenin karşısındaki 5'tir diyorum. 60 derecenin karşısındaki de 5'in kök 3 katıdır. 5 kök 3 olur. Buradan ABC dik üçgeninde Pisagor bağıntısı uygulayacak olursak AB uzunluğu 7, BC uzunluğu 5 kök 3, AC uzunluğu da x diyorum. Yani x'in karesi eşittir 5 artı 2 7. 7'nin karesi artı 5 kök 3'ün karesidir. X'in karesi eşittir diyorum. 49 artı 5 kök 3'ün karesi 75'tir. X'in karesi 124'e eşittir. Her iki tarafın karekökünü alacak olursak buradan x eşittir karekök 124 olur diyoruz. Cevap A şıkkıdır. Şekildeki ABC üçgeninde AD BC'ye dik, BAD açısı 60 derece, BD 12 santim, DC 3 kök 3 santim olduğuna göre AC kaç santimdir? Burada arkadaşlar D açımız 90 derece. ADB üçgeninde B açısı da kaç derece olacak? 30 derece. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olacağı için. 60 derecenin karşısındaki 12 santim ise 30 derecenin karşısındaki 12'nin kök 3'e bölümüdür diyorum arkadaşlar. 12 kök 3'e bölünürse hem payı hem paydayı kök 3 ile genişletiyorum. 12 kök 3 bölü 3'ten 12 ile 3 sadeleşir. 4 kök 3 olur. Demek ki AD uzunluğu 4 kök 3 santimdir. Şimdi arkadaşlar ADC üçgenine bakıyorum. 4'ün kök 3 katı, 3'ün kök 3 katı, hipotenüste ne olacak? 5'in kök 3 katı. 3, 4, 5 özel üçgeni vardır arkadaşlar. Cevap D şıkkı olur.